Zonguldak'ta Asma Mahallesi'ndeyiz. Dün akşam bu bölgede heyelan yaşandı. Tek katlı evlerinin çökmesiyle bir anne ve oğul toprak altında kaldılar. Onları kurtarmak için bölgeye giden arama kurtarma ekipleri ve orada bulunan vatandaşlar da ikinci bir heyelanın olmasıyla yine toprak altında kaldılar. Daha büyük bir facianın da eşiğinden dönüldü. Heyelanı tetikleyen en önemli etkenlerden biri heyelan yaşanan tepenin üzerinde yapımına başlanan yol. Bu yol için yapılan istinat duvarının temeli çok ince ve istinat duvarında barbakan adı verilen, yani duvarın bir tarafında biriken suları diğer tarafına aktarması gereken boru tahliye sistemi yapılmadığı için burada biriken ve baskı yapan suyla birlikte istinat duvarı temeliyle birlikte koparak arama kurtarma çalışması yapan ekiplerin üzerine geliyor. Aynı zamanda iş makineleri toprağa gömülüyor. Biraz önce burada jandarma arama kurtarma köpeğiyle birlikte buradaki çamur ve toprağın altında bir başka vatandaşın kalıp kalmadığı yönünde son bir inceleme de yaptı. Arama kurtarma faaliyetleri için bölgeye giden ekiplerse daha büyük bir facianın eşiğinden döndü. Çünkü zifiri karanlıkta yeterince aydınlatma yapılmadan, yoğun yağış altında gerekli güvenlik tedbirleri alınmadan başlatılan bu çalışmalarda tepenin heyelanın olduğu yerin hemen üzerinde yapımına başlanan bir mahalle yolunun istinat duvarının parçalanarak kopması ve ikinci bir heyelanla birlikte çalışma yapan insanların üzerine gelmesiyle birlikte yirmi bir vatandaşımız toprak altında kaldı.